İnsanın başına gelen musibetler musibet değildir, belki üstadın deyimiyle menfi ibadettir. Menfi kısmı ise hastalıklar ve musibetlerle, musibetzede zaafını ve aczini hissedip, Rabb-i Rahîmine ilticâkârâne teveccüh edip, onu düşünüp, ona yalvarıp halis bir ubudiyet yapar. Bu ubudiyete riya giremez, halistir. Eğer sabretse, musibetin mükafatını düşünse, şükretse, o vakit her bir saati bir gün ibadet hükmüne geçer. Kısacık ömrü uzun bir ömür olur. Hatta bir kısmı var ki bir dakikası bir gün ibadet hükmüne geçer. Ayrıca ikinci lemanın beşinci nüktesinde şöyle buyurur. Asıl musibet ve muzır musibet, dine gelen musibettir. Musibet-i diniyeden her vakit dergâh-ı ilahiyeye iltica edip feryat etmek gerektir. Yeryüzünde çıkan en büyük bir savaş bile bu hakikati değiştirmez. Nitekim Bediüzzaman'ın İkinci Dünya Savaşı'nın yaşandığı bir dönemde kendini tamamıyla iman ve Kur'an hakikatlerine vermesinin sebebi de bu sırdan kaynaklanmaktadır.